Paulo Coelho'nun Simyacı kitabından şöyle bir kısım hatırlıyorum. Acı çekme korkusu acının kendisinden de fenadır. Bu şekilde bir cümleydi. Bugün duş alırken e, bu geldi aklıma. Şöyle, ben zaman zaman duşu soğuk suyla bitiriyorum. Soğuk suyun, e, soğuk suyla duşun çeşitli faydalarının e, olduğu söyleniyor ki var. E, ben çok faydasını da gördüğümü düşünüyorum, inanıyorum. E, tabii buradaki asıl bahsetmek istediğim nokta soğuk suyla duşun faydasından ziyade soğuk suya tam geçme aşamasında duştayken e, soğuk suyu elime aldığımda böyle kovayla dökeceğim. Öyle bir korku başlıyor ki daha suyu dökmeden. Yani suyu dökmeden önce fizyolojimin, bedenimin nasıl bir reaksiyona geçtiğini fark ediyorum ben. Ve bugün bu olduğunda o söz geldi aklıma. Yani daha bir şey olmadan bedenim kendini o kadar hazırlıyor ki o suyun, o soğuk suyun etkisinden daha fazla bir e, etki söz konusu. Oradaki hazırlık etkisi, oradaki o gerilim, kasılma. Oysa hızlı bir şekilde döktüğüm zaman aniden geçiyor. Hayattaki birçok şeyde de bu böyle diye düşünüyorum. E, direkt içine dalmak, direkt içine atlamak, önden böyle suyun kenarında beklemekten daha kolay diye düşünüyorum.